Günaydın arkadaşlar. Bugün dışarıdayım. A W S'in Cloud Day etkinliği için Zorlu'ya gidiyorum. A W S'in bu etkinliğini aslında online olarak geçmişte katılmıştım ama bu sefer yerinde on-site olarak sunumları izleme imkanım olacak. Ee, şimdi Zorlu'ya varmak için zorlu bir metro metrobüs macerası beni bekliyor. Ee, oraya vardıktan sonra etkinlik hakkında biraz açıklamalar yapacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Zorlu'ya geldim. E, metro metrobüs yolculuğu biraz mesai saati başlangıcında yorucu oldu. Metrobüste zaten oturmak hayal ama bu sefer metroda da oturamadım. Bütün yolu ayakta geldim. Neyse, geldikten sonra registration'ı yaptım. Şöyle bir giriş kartı verdiler. Birazdan da sunumlar başlayacak. E, ajandaya baktığım zaman tabii e, bu dönemin hype konusu A I ve A I konusu burada kendini de belli ediyor. Bütün Cloud Day temasını A I üzerine kurmuşlar. Birçok sunum A I, Generative A I gibi e, başlıklar içeriyor. Biraz A W S Cloud Day'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu event A W S'in ara ara organize ettiği bir event ve bu eventte A W S yeni teknolojilerini tanıtıyor. Ayrıca A W S kullanan şirketler, yani partnerlerin A W S servisleriyle uyguladıkları çözümler burada yine Katılımcılara aktarılıyor. Bu sayede aslında yeni teknolojileri takip etmiş oluyorsunuz. Şirketler A W S ile neler yapıyor bunları görmüş oluyorsunuz. Ayrıca burada hem A W S'ten hem diğer şirketlerden bir sürü kişi de geliyor ve bir yerde networking de oluyor. Başka kişilerle tanışıp e, sohbet edebiliyorsunuz. E, bu event A W S'in sayfasında aslında anons ediliyor. Siz de takip edebilirsiniz. Ücretsiz bir etkinlik. Oradaki registration adımlarında işte çalışıyorsanız, çalıştığınız iş yeri veya okuyorsanız, e, okuduğunuz okulun bilgilerini giriyorsunuz ve A W S bir filtreden geçiriyor. Eğer uygun görürseniz ücretsiz bir şekilde bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Şimdi birazdan sunumlara katılacağım. Etkinlik başlıyor arkadaşlar. Hem etkinlik içinde hem de etkinlikten sonra da bir değerlendirme videosu çekeceğim. O zaman haydi ben gidiyorum.
Ben kısa bir açılış konuşması yapacağım. Ondan sonra daha yüksek bir dalga, daha yıkıcı ve yeniden yapıcı bir dalga. Bu slaytı seviyorum çünkü mümkün kılma sanatı olarak özetliyor üretken yapay zekayı, gen A I'yi.
E, faaliyet gösteriyorlar. Enerji var, medikal var, e, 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 fabrika otomasyonu var. Ben fabrika otomasyonu tarafından örnek vermek istiyorum. Dünyadaki büyük şirketlere giderseniz neredeyse yüzde kırkı elli Siemens'in fabrika otomasyonu e, yazılımını kullanıyorlar bugün. E, çünkü çok e, güvenilir, güvenli, e, denenmiş ve çok büyük ölçekte kullanılabiliyor. Global şirketler için çok e, yeterli. E, herhangi bir endüstriyel şirkette fabrikaya gittiğiniz zaman en önemli e, sorunlardan bir tanesi e, operasyonel teknoloji ile I T teknoloji, yani informasyon teknolojisi arasındaki e, olan e, boşluk. İnformasyon teknolojisi var, işte S A P sistemleri var, değişik I T sistemleri var. Ondan sonra oradan çıkıyorsunuz, böyle e, fabrikaya doğru gidiyorsunuz. Fabrikada da e, devamlı olarak kullanılan makineler var. Ama makinalardaki data ile enformasyon teknolojisindeki data arasında çok büyük bir boşluk var.
İkinci katmanda, orta katmanda e, Amazon Bedrock var, e, A W S Bedrock var. Bu, bu nedir? E, bu aslında sizin değişik foundation model'lara e, erişiminizi sağlayacak bir interface gibi düşünebilirsiniz. Burada e, çok önemli bir konu farklı foundation model'lar ve e, bu e, yetkinliğin flexible bir şekilde sağlanabiliyor olması.
Ee, Ben biraz daha veriyle e, Generative A I'ın ilişkisiyle ilgili e, bildiklerimizi ve A W S'in yaklaşımlarını aktaracağım sizlere. Guardrail'lar, Responsible A I tarafı, bunlar sıralanmış.
Detaylı bahsedeceğim. E, kendi burada servislerimiz Amazon Bedrock'ı kullandık. E, kendi modelimizi biraz
Duyduk, neler yaşadık ve sonuçta da neler öğrendik. Yani bu yoldan geçmek isteyen başka
A W S'in sunduğu çözüm olabilir veya diğerlerinde kullanıyor olabilirsiniz. Bunun örneklerini
Evet arkadaşlar, saat altıyı on geçiyor. Sunumlar bitti. Gerçekten güzel bir etkinlik oldu. Ajandada da e, gördüğümüz gibi yapay zeka ağırlıklı bir e, etkinlik oldu. Yani birçok sunum yapay zeka ağırlıklıydı. Hatta yapay zekanın da bir sonraki aşaması Gen A I, yani Generative A I. Biraz daha yaratıcı yapay zeka üzerine sunumlar vardı. Bu kapsamda özellikle çağrı merkezleri ve chatbotlar üzerinde Gen A I'ın çok güzel çıktıları var yani. Bunları gördük. Tabii yapay zeka şu anda biraz ilk evrelerinde, yani emekleme dönemlerinde diyebiliriz. Biraz internetin ilk yılları gibi biraz daha gidecek yol var bu alanda. Yani şu anda aslında çok iyi bir yardımcı seviyesinde. Henüz işimizi elimizden alacak seviyede değil ama bunun tabii yarın öbür gün nereye varacağını hep birlikte göreceğiz. Çok hızlı gelişiyor bu alanda teknoloji. Ee, güzel bir etkinlik oldu. Zorlu gerçekten, salon olarak geniş, ferah, bir sürü de salonu vardı. Biraz kalabalıktı. Yani salonlar dışında bu koridorlar falan biraz tıkış pıkıştı diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.